Seçimden dokuz gün önce hareketlilik siyaset gündeminde devam ediyor. Sinan Oğan, Ata İttifakı'nın başkan adayı çeşitli ziyaretler için Nevşehir'e geldi. Çok iyi gidiyor. İşimiz beklediğimiz gibi iyi gidiyor. Eğer son yirmi üç gün içinde bu ilgiye ve ilgiye doğru yola çıkmak istiyorsanız. Ama hindi işleri değişmeden önce son yirmi üç hafta ve görüyoruz Türkiye'de sıfırdan başlayan başkanlık hareketi, dengelerini bugün önemli ölçüde değiştirdi. Hedeflediğimiz gibi, bu hafta bin iki yüz on altı grubu kolayca yakalayacağız. Son daireye girdiğimizde otuzu aşmak ve kalmak istiyoruz. İkinci tur. Kalıcı ve yönlü bir hareket olduğumuzu gördük örneğin, tüm panellerde Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'ın bir fotoğrafı var, ancak insanların gördüklerinde ne yaptığını biliyor musunuz? Arkadaşlarımız sadece elleriyle fotokopiyle çoğalttıkları küçük posterleri tutuyorlar. Bunlar siyasette çok değerli ve çok kalıcı şeyler. Hasır alev gibi yanıp sönen bir hareket olmadığımızı gördük, aksine kalıcı ve yönlü bir Türk siyasetinde hareket. Bu şekilde devam edersek, çok ciddi bir veriye ve ikinci turu görebildiğimiz dona ulaştık. Umarım ikinci turda kalacağız dedi. Türk ulusuyla H D P ve Hüdapar kıskançlıydı. Seçim güvenliğine atıfta bulunan Oğan, şunları söyledi: İki önemli sorun ön plana çıkıyor. İlk günlerden beri H D P ve Hüda'nın Türk siyasetine eşit olarak eklenmesinin bir tesadüf olmadığını söylüyoruz. Önyargılı bir mücevherde alındı ve kurtulmak çok kolay görünmüyor bu kelepçeden. Ulusal güçler, bir araya gelmeye uygun güçler, Türk ulusunun vatansever unsurları, Türk milliyetçileri, Kemalistler, milliyetçiler, vatanseverler, Kuvvemilliler bir araya geliyor. Önemliydi. Bu tam olarak algılanmadı, ancak bu tam olarak algılanmadı, ama zaman geçti, Sinan Oğan'ın uyarıları anlaşıldı.